G T A beş. Bu oyun ne zaman veya daha doğrusu ne kadar kez çıktı? Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim. Şimdi bir tekrarlayalım. PlayStation üçte aldım. Yani daha doğrusu abim aldı. Bilgisayara gelince aldım. Çok iyi hatırlıyorum, bana Kur'an'a geçersen sana iki yüz lira vereceğiz demişlerdi. Ben de iki yüz liranın yüz on lirası Steam indirimlerinden almıştım. Yani pişman değilim. Sonra PlayStation dörde PlayStation beşi almadan önce aldım. E şimdi PlayStation beşe çıktı. İşte bugünün konusu da bu. Rockstar'a sizce ne oluyor arkadaşlar? Tamam, adamların aşırı iyi oyunları var. Hatta G T A beşte onlardan biri de ne oluyor arkadaşlar bu adamlara? Eskiden bilmiyorsanız Rockstar'ın oyunlarını Rockstar'ın bir kolu yapardı. Mesela G T A üç Rockstar North, G T A dört Rockstar Toronto, Red Dead Redemption Rockstar San Diego falan. Ama G T A beşin çalışmalarıyla beraber bütün kollar bu oyuna yöneldi. Çünkü artık oyun yapımları zorlaşmıştı ve bunun en büyük oyunlar olmasını istiyorlardı. İşte bu kararı verdikten sonra her iki sene oyun çıkartan Rockstar son dokuz yılda sadece iki oyun çıkarttı. Tamam, online da var ama arkadaşlar online çok kazandırmıyor. Yani tamam illa kazandırıyordur ama şöyle düşünün. Atıyorum online bir yılda bir milyar dolar kazandırıyor. Ama bu adamlar R D R üç yapsa bir yılda sekiz milyar kazanacak. Aslında bakarsanız ikisi de bayağı yüksek sayılar ama birine daha az emekle uğraşıyorsunuz. Bundan dolayı Rockstar'a şöyle bir şey oldu. R D R iki aslında G T A beş bitince yapılmaya başlanmadı. G T A beşten önce zaten hazırlanıyordu. G T A beş çıktı, sonra bütün ekip bu sefer R D R ikiye kaydı. E şimdi o da bitti. Ne kaldı? G T A altı. E bu oyun dokuz yıldan beri çıkmıyor. R D R iki deseniz G T A kadar satılmıyor sonuçta. İşte Rockstar'ın fikir değişikliğine gittiği yere geldik. Diyeceğim de çok fikir değişikliği değil. Gelin ileride bahsedeceğim. Öncelikle Rockstar'ın aynı oyunları çıkartıp para cukkalamaya çalışması yeni bir şey değil. Bunu PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış döneminde gene bu oyunları remastered diye çıkartıp gene para kazanmaya çalıştılar. Hatta ufak bir fun fact vereyim. Bu remasterlar o kadar kötüydü ki adamlar PlayStation dört döneminde bunları taşımayıp PlayStation dörde direkt olarak PlayStation iki G T A trilogy'sini koymuştu. Neyse yani Rockstar'ın böyle şeyler yapması çok da yeni bir şey değil. O aklınızda bulunsun. Yani bu klasik Rockstar. Öncelikle G T A Definitive Edition diye bir şey çıkarttılar. Daha önceden remaster'da yaptıklarını gene yapıp para koparamayacakları için hala zor remaster'ları çöp gibi yapan Grove Street Games'e nedense bir iş daha verip bu sefer oyunları biraz daha cilalı gösterdiler. Sonra ne oldu? on milyon satış. Ki bu oyunlar altmış dolardan, yani tam oyun fiyatından çıktı. Oyunlar on beş senelik. Tabii alan enayiler bulunuyor nasıl olsa, değil mi? Hop buradan G T A altı için parayı kastılar. E G T A altı hala yakın zamanda çıkacak gibi değil. Bir de PlayStation beş diye bir konsol var. O zaman ona tekrar G T A beş çıkartalım dediler ve işte bunu yaptılar. Arkadaşlar G T A beş iki yüz elli altı megabayt RAM'i olan PlayStation üçe bile çıktı. Düşünün yani P C'de dört gigabayt RAM'le bile oynayamıyorsunuz. Millet onunla bitirdi fakat evet PlayStation dörde çıkartmaları şarttı, ona bir şey demiyorum. Da bunun ileride videosunu göreceksiniz. Oyun PlayStation dörtte otuz F P S ve o kadar rahatsız edici ki ben oyunu bir saatten fazla oynayınca gözüm zonklamaya başladı. İşte burada PlayStation en büyük kötülüğüne gelelim. Bu konsol tam bir kapitalizm makinesi. Şimdi alıyorsunuz PlayStation beşi, konsol sadece altı yüz yirmi beş gigabayt. Ee, ben Cold War indirdim çünkü tetik hisleri çok iyi. Ulan Cold War sadece iki yüz altmış gigabayt. Hop buradan bir terabayt M iki S S D almanız gerekti. Şimdi en büyük sıkıntısına geleyim. Aslında buraya bağlamaya çalışıyordum zaten. Dedim ya G T A beş PlayStation dörtte otuz F P S ve dayanılmaz. İşte Rockstar'a burada kapı açıldı. Çünkü Sony bildiğiniz PlayStation beş güncellemelerini paralı yapmaları için oyun yapımcılarına destek veriyor gibime geliyor. E Rockstar bu. Sırf altmış F P S olarak oynatmak için bu fiyatı vermelisiniz anlayacağınız. Neyse ki ben ön sipariş olarak aldığım için sadece yüz otuz T L verdim. O da ne yalan söyleyeyim değer yani. Ama bu videodan çıkartamayacağımı düşünürsek katıl üyelerine teşekkürler.
İşte bundan dolayı sadece oyun otuz F P S kilidini kaldırmak yerine bunun adını Expanded and Enhanced versiyonu deyip ayrı bir oyun gibi satışa sundular. Peki gelin bakalım neymiş bu Expanded and Enhanced versiyonu. Öncelikle oyunumuz artık altmış F P S ve grafikleri biraz güzelleştirilmiş. Tamam, burası Enhanced yani geliştirilmiş versiyonu da Expanded yani genişletilmiş versiyonu nerede? Oyun PlayStation üçteki oyunun aynısı. Ha, grafikleri güzelleşmiş tamam da şu an ekrandaki sizce PlayStation dört versiyonu mu PlayStation beş versiyonu mu? Hatta ikisinden de aynı yere oynadım. Konuşurken bir onun bir onun görüntüsünü kullansam çoğunuz farkı anlamazsınız. Hadi F P S farkından falan belki anlarsınız. P C'de büyük ihtimal evinin bodrumunda mod yapan insanların modda bile kat kat kaliteliyken elinin altında PlayStation beş gibi makine olan Rockstar anca bu kadar yapmış, kusura bakmayın. Bu arada artık konsollarda grafik ayarı var ha. Yani altmış F P S için grafikleri kısmak mı istersin yoksa R T X ve grafik için otuz F P S mi kalmak istersin? Hmm, tamam, ben R T X'i tatmak istiyorum. Yani bu mu R T X? Hani aynalar falan yansıyor dediler de. Yani bu, bu muymuş R T X? Adamlar galiba aynalara R T X eklemeyi unutmuşlar. Yani bir Miles Morales'e bakın, bir de G T A beşe. Yani aslında bakınca bu versiyona sadece oyunu altmış F P S yapmak için para verdiğinizi, yani para verdiğimi fark ettim. Şimdi size komik bir şey söyleyeyim mi? Başta bu oyunu dediğim gibi Expanded and Enhanced diye pazarlıyorlardı. Şimdi gelin yeni paylaştığı tweet haberlerine bakalım. Gördüğünüz üzere artık o eki kullanmayıp direkt olarak G T A beş çıktı yazıyorlar. Yani onu unutturmaya çalışıyorlar. Ah Rockstar ah. Hani hep diyoruz ya, Ubisoft her sene oyun çıkartıyor, Rockstar yapmıyor, ondan kaliteli oyunlar çıkartabiliyor diye. Buradan anlayabileceğiniz üzere aslında Rockstar da bunu yapmak ve düzenli para kazanmak istiyor. Fakat dediğiniz gibi kaliteli oyunlar çıkartmak için yapamıyor. Ondan dolayı da böyle yollara sapmak zorunda kalıyor. Ha, hiç iyi bir şey yok mu? Yani ne kadar umurunuzda olur bilmiyorum ama tetikler gene çok hoş. Fakat burada da bir şey söylemek istiyorum. Bu his Cold War'dakiyle tamamıyla aynı. Yani bu da demek oluyor ki aslında bu tetik olayı büyük ihtimal birkaç satır kodun kopyalanmasıyla oyuna entegre edilen bir şey. Onun dışında oyun artık altmış F P S ki bu olay gerçekten şart. Bir de şimdi size başka bir kanalda göremeyeceğiniz bir şikayetten bahsedeceğim. Ben oyunları yüzde yüz bitirmeyi severim. G T A oyunları da buna çok uygun. yüzde yüz bitirmek derken PlayStation'da platin almaktan bahsediyorum tabi. Ama G T A beşte bu bug'lı. Şöyle bir başarım var ki online'da her oyun modunda kazanmanızı istiyor. Bunun sıkıntısı şu ki bazı oyun modları oyundan kalktığı için bu başarımı yapamıyorsunuz. Yani bu bug'lı bir başarım oluyor. E ne alaka diyeceksiniz de. Ulan bunu neden PlayStation beş versiyona taşıdınız? Evet, benim en büyük şikayetim buydu, teşekkürler. Ondan sonra bazı insanlar patlamaların güzelleştiğinden bahsetmişti. Peki sizce bu patlama mı daha iyi yoksa on dört senelik G T A dördün patlaması mı? Oyun onun dışında tamamıyla aynı. Menüleri Red Dead Redemption ikideki gibi yapmışlar. Online'ı biraz basitleştirmişler fakat girmeye vaktim olmadı. Bu PlayStation beşi almam önümde deli gibi video çıkartma imkanı sunduğu için vaktimi iyi kullanmaya çalışıyorum. Fakat artık online üstünden yedi yıl geçtiği için başlamayı kolay yapmışlar. Yani direkt olarak bir tane yer ve dört milyon dolar veriyor. Ki oyunu PlayStation beşte oynuyorsanız online bedavaydı, PlayStation Plus'ınız varsa tabi. Tamam, işte bu kadardı. Toparlamak gerekirse teknik olarak P C'deki ultra ayarlara ve altmış F P S yüz on T L vermiş oldum. Tabi bu ön sipariş fiyatı. Şu anda oyun dört yüz yetmiş beş T L olması lazım. Tabii ki de değmez. Rockstar bozmadı arkadaşlar. Sadece kaliteli oyunlar yapabilmek için arada ceplerine para sokmaya çalışıyorlar. Korkacak bir şey yok.
Son zamanlarda biraz da G T A altı sızıntısı olmuş. Oyunun beş yüz saat süreci yönünde falan. Gerçek olursa bu yaptıklarını haklı çıkartabilir bence. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. PlayStation beşte videolar devam edecek. Tekrar dediğim gibi bunu almamın nedeni konsolun oyun dünyasında daha önemli bir yere sahip olması. Ki en basit örneği olarak Rockstar oyunlarını bir sene önceden konsola çıkartıyor ve bu benim gibi bir içerik üreticisi için ne kadar önemli biliyor musunuz? Tamam arkadaşlar, bugünlük bu çocuktan bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Ha derseniz ki sen yüz on T L verdin, bu videodan büyük ihtimalle elli altmış T L kazanacaksın. İyi, ben al senin G T A Expanded Enhanced'ini ödeyeyim. O zaman da katılabilirsiniz. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, çarşamba, cuma, pazar günleri önümüzdeki iki üç hafta boyunca görüşmek üzere. Çünkü çıkartmam lazım. Çıkartacağım ya, çıkartacağım. Bu arada e, bununla bir işim kalmadı. Çünkü oyunu dijitalde aldım ben. Kırık kapaklı G T A beş almak istiyorsanız PlayStation dört kutulusu bana Discord'dan ulaşın. Discord'uma ya da Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İkisi de açıklama kısmında var. İzlediğiniz için teşekkürler ve hepinize görüşürüz. Ulan ne kadar rahatsız edici auto aim olmadan. Şimdi anladığım kadarıyla oyunda hiçbir fark göremiyorum arkadaşlar. Ama altmış F P S. O net bir şekilde bariz bir fark. Ondan dolayı ben zaten önce PlayStation dört versiyonu oynadım, sonra buna geçtim. altmış F P S olması direkt bunu oynanabilir hale getiriyor. Oynanmaz bir haldeydi bu. Şimdi araç sürmede tetikleri sertleştirmemişler. Onu da yapmaları lazımdı bence ama hani araç ağırsa zor basmalı falan. Ama o da çok şarj yer. Çünkü bayağı şarj yeniliyor. Hani kontrol oynuyorum beş saat. Şarjım anca bitiyor. O zaman bile bitmiyor. Böyle bir iki saat Call of Duty oynuyorum. O zaman bitiyor. Oo. O köprüden geçerken titretti kolumu. G T A beşin en sevdiğim yerine geldik. Yani oyunda daha ilk görevden, bak ilk görevden makineli tüfek kullandık. İkinci görevden de direkt açık dünyada silah verildi. Of. Aa, patlama güzel. Patlama güzel gözüküyor. Dur. Bunu nasıl yapacağım? Burada adamı vurabiliyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yaptım yaptım.
Man, we only came here for a bike.
Hayır hayır hayır. Of.
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Of.
Be cool.